Yeni bir OEM paket incelemesiyle daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Videonun en başında sizlere bir uyarı, bir ricada bulunmak istiyorum. 2026 yılına girmeden arkadaşlar ekran kartı, işlemci, artık aklınıza hangi parça donanım geliyorsa bunları erkenden satın alın. Çünkü ekran kartı fiyatlarına ciddi bir zam gelmesi söz konusu. Zaten bildiğiniz gibi TRT bandrol muhabbeti var. Artık hazır sistem kısmı diye öyle bir şey yok zaten. Kalktı. Yani tüm parçaları kendiniz satın alıp sistemi kendiniz toplamanız gerekiyor. Bu videoda sizlere İtopya işbirliğiyle hazırlanan OEM paketi anlatacağım. Ekran kart tarafında RTX 5060 Ti'miz bulunuyor. Bu ekran kartının artılarını, dezavantajlarını sizlere söyleyeceğim. İşlem tarafında i5 12400F var. Bu paketin fiyatı da bence 2025 yılının sonuna doğru makul bir seviyede duruyor. Sözü daha fazla uzatmıyorum. Bu donanımları bir görelim. Sonrasında tekrardan birlikteyiz. Şimdi bu paket 36-37 bin lira bandında bir fiyatta bizlerin karşısına çıkıyor. Açıklamalar kısmına bıraktığım link üzerinden güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. Ekran kart tarafında MSI'nin RTX 5060 Ti'ni tercih ettik. Burada 8 GB'lık bir ekran kartını görebiliyorsunuz. 8 GB ve 16 GB arasında farklar var arkadaşlar. Özellikle 16 GB modelinin FPS konusunda daha iyi olduğunu belirtmem gerekiyor. Özellikleri vesaire hepsi aynı, ancak üzerine 6000 lira daha eklediğiniz esnada 16 GB'lık modeli tercih edebiliyorsunuz. Ben bu paket özelinde fiyatı en dip, en minimal noktaya çekmeye çalıştığım için aslında tüm parçalar uygun fiyatlı olarak karşımıza çıkıyor. RAM konusunda tek slotlu 16 GB'lık bir RAM'imiz var. 5600 MHz'inde çalışabiliyor. Yine siz ilerleyen dönemlerde bir 16 GB'lık RAM daha alıp sistemin RAM tarafındaki belleğini daha da rahat hale getirebilirsiniz. Çünkü bu ekran kartı oyunlarda böyle aman aman 300 FPS, 400 FPS vermiyor. Full HD ayarlarda yüksek FPS'ler verebiliyor. 2K'da orta düzey FPS verebiliyor. Zaten az sonra buradaki detaylara yakından bakacağız. Şimdi gelin bir parçaları tanıyalım. Sonrasında oyun performans testlerimize geçelim. İşlemcimiz Intel Core i5 12400F, alt çekirdekli bir yapıya sahip ve 12 threadlik bir yapısı bulunuyor. Toplamda 4.4 GHz'lik bir boost hızına ulaşabiliyor. 18 MB'lik bir yapısı var. Günümüzdeki oyunların çoğu için fazlasıyla yeterli ve bununla birlikte F serisi olduğu için iGPU sistemi yok arkadaşlar. Yani görüntü tamamen ekran kartından geliyor. Zaten oyuncu sistemlerinde de bu tercih ediliyor. Darboğaz yapar mı sorusuna gelecek olursak RTX 5060 Ti ile gayet uyumlu bir işlemci. Full HD'de CPU ağırlıklı oyunlarda %5 %10 civarı büyük farkı olabiliyor ama bu normal.
FPS çok fazla bozmuyor. Ekran kartımızı zaten biliyorsunuz, fabrika çıkışlı overclocklu olarak bizlerin karşısına çıkıyor. MSI'nin burada kullanmış olduğu Shadow X serisi özellikle serin ve sessiz çalışmasıyla biliniyor. Birçok kullanıcıdan da olumlu not almayı başaran bir ekran kartı diyebilirim. Bugün için çoğu oyunlarda ideal bir performans sunuyor ama bazı A+ oyunlarda, mesela The Last of Us, Hogwarts Legacy, Alan Wake 2 gibi oyunlarda yüksek yani high ayarlara geldiğiniz zaman burada FPS düşüşleri görebilmek mümkün. DLSS sayesinde yine akıcı oyunlar oynatabiliyor. Anakartımıza geçelim. MSI Pro H610M-E DDR5 destekli ve Intel'in 12-13. nesil işlemcileriyle uyumlu çalışıyor. Ofis, oyun ve günlük kullanım için gayet yeterli. VRM kalitesi ise orta seviyede. Overclock yapamıyorsunuz. Bu işlemciye tam uyumlu. Eksi yanları ise çok fazla M2 veya PCI portu bulunmuyor. Bu paket için yeterli. Merak edenler için Wi-Fi bulunmuyor. USB Wi-Fi almanız gerekiyor. RAM tarafına geçtiğimiz zaman Good RAM'den 16 GB'lık bir RAM'imiz var. Bu marka aslında Polonya merkezli bir üretici. Fiyat performans odaklı ürünlerde güvenilir bir marka diyebilirim. Oyunlar, günlük kullanım ve içerik üretimi için gayet yeterli. Videonun başında dediğim gibi ilerleyen dönemlerde bir 16 GB RAM takviyesi daha gerekebilir. SSD tarafında ise yakından bildiğiniz Lexar markasının NM610 Pro modeli. Burada 500 GB'ı tercih ettim. Yine fiyat konusunda biraz daha aşağı inmek istediğim için, ancak çok fazla depolama sorunu yaşarsanız bence bu markanın 1 TB'lık modeli de sizler için yeterli olacaktır. Okuma yazma hızı ise orta seviye, 3000'e 2600 MB bölü saniyelik bir okuma yazma hızı bulunuyor. Bir hava soğutucumuz da bulunuyor. 105 Watt değerinde ve 2 adet bakır ısı borusuyla birlikte geliyor. Intel ve AMD soketlerle uyumlu. Ayrıca Intel'in stok fanından çok daha iyi çalıştığını ve RGB fanlara sahip olduğunu da belirtmek istiyorum. Ve paketimizin son parçası. Burada görmüş olduğunuz kasa. Özellikle ufak yapısıyla minimal bir boyuta sahip. İçerisindeki hava akışı gayet iyi duruyor. Bitfenix CR20 modeli ve içerisinde dahili olarak 650 wattlık bir güç kaynağı da bulunuyor. Şimdi bu parçalara yakından baktık. Ne oldu ne bitti hepsini anladık. Peki oyun performans konusunda hangi FPS'i hangi oyunda alıyoruz? Hepsini sizlere güzel bir müzik eşliğinde izletiyorum. Sonrasında buradayız.
Oyun performans testlerimizi yaptık. Sentetik testlere de değineceğim ama şunu bilmekte fayda var. Bu paketin içeriği uygun fiyatlı parçalardan oluşuyor arkadaşlar. Siz dilerseniz burada 16 GB'lık ekran kartı da tercih edebilirsiniz. RAM'i yükseltebilir veya SSD'ye de takviyeler yapabilirsiniz. Fiyatı 40 bin liranın altında. Peki bu paket kimler için uygun? Biraz bundan bahsedelim. Günlük hayatta çok fazla oyun oynamayan, oyun oynuyorum ama yüksek FPS'lerde de oyun oynamama gerek yok diyenler için biçilmiş bir kaftan olabilir. Twitch'te, Kick'te yayın açanlar için ideal, ancak şunu bilmenizde fayda var. Multi-channel yani farklı yayın platformlarını da bu yayına dahil ederseniz multi-channel dediğimiz bu özellikte sistem biraz ağır yük altında çalışmak zorunda kalır ve FPS yani oyunlarda bir düşüş yaşayabilirsiniz. Bizim oynadığımız oyunlar zaten 2K çözünürlüğünde ve yüksek ayarlardaydı. Bence buna rağmen iyi bir FPS değeri aldık ama gönül isterdi ki hani 6000 lira daha verelim, 16 GB RAM'li olanını alalım. Maalesef herkes 40 bin liraların üzerine çıkamıyor arkadaşlar. Sentetik testleri de ekranlarınıza getiriyorum. Merak edenler bu kısımda durdurup paketin sentetik testlerine de bakabilir. Videonun başına yaptığım uyarıyı bir daha yapmakta fayda var. 2026 yılına girmeden böyle bir paket alacaksanız bence acele etmekte fayda var. Sadece anlattığım bu paket özelinde değil, İtopya'da bütçenize uygun her türden OEM paketler bulunuyor. Siz ihtiyacınıza göre tüm ürünlere bakabilirsiniz. Ben anlattığım bu paketin linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka OEM paket incelemesinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.